Merhaba, ben Bilen Otomotiv Adana Mersin Alfa Romeo Jeep bayisinden Helin. Bugün sizlerle bizi dinleyen akıllı Jeep Compass'ın sesli komut sistemlerini beraber deneyimleyeceğiz. Seyir halindeyken gözünüzü yoldan ayırmadan birilerini aramak artık çok kolay. Hey Jeep! Mersin A R J resepsiyon ara.
Mersin A R J resepsiyon kişisini cep telefonundan mı yoksa işten mi aramak istiyorsunuz?
bir.
Peki, iş numarası aranıyor.
Sesli komut sistemi ile radyoyu da komute etmek artık çok kolay. Hey Jeep! Radyo Alem F M aç. Navigasyon ile gitmek istediğiniz yerleri bulabilmek artık çok kolay. Hey Jeep! Navigasyon.
Nereye gitmek istersiniz?
Bilen Otomotiv.
Hangisini istiyorsunuz? Bilen Otomotiv ya da Otomobil Bilen Mersin?
bir.
Bilen Otomotiv. Bulduğum her şey burada. Hangisini istiyorsunuz?
iki.
Bilen Otomotiv Mersin. Oraya mı gitmek istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Hazırlanıyor. Navigasyon başlatıldı.
Hey Jeep! Klima yirmi sekiz derece ayarla.
Sıcaklığı yirmi sekiz dereceye ayarladım.
Hey Jeep! Klima kapat.
İklimlendirme kontrolünü kapattım.
Jeep Compass araçlarımızı daha yakından deneyimlemek için sizleri de Adana ve Mersin showroomlarımıza bekliyoruz.